Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin görüşme sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ziyaret için teşekkür ederek görüşme çok yararlı ve kapsayıcı geçti, temasta olacağı şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Twitter hesabından yaptığı açıklamada mevkidaşım Putin'le verimli bir görüşme gerçekleştirerek Soçi'den ayrıldık ifadelerini kullandı. Rus basınına konuşan Rusya Uluslararası İlişkiler Komitesi Başkanı Andrei Kortunov, toplantıdan atılım niteliğinde bir karar çıkmasının beklenmemesi gerektiğini söyledi. İşlerin Suriye'nin gerçekten bölünmesine yol açacak seviyeye ulaşmaması için bölgenin geleceği konusunda anlaşabilirsek bu zaten ciddi bir başarı olacak. Bu toplantıda bu tür endişeler giderilirse bu çok büyük bir başarı olacak ifadelerini kullandı. Valday Uluslararası Tartışma Kulübü'nün Bilimsel Çalışmalar Direktörü Fyodor Lukyanov'a göre İdlib'deki durumun gerginleşmesi ve çıkarlardaki farklılıklar göz önüne bulundurulduğunda Putin-Erdoğan görüşmesinden İdlib sorununa ilişkin tam kapsamlı bir çözüm beklememek gerekiyor ifadelerini kullandı. Taraflar çıkar dengesinin sağlanması için yeni bir yol bulmalı. Belki de kimin neyi kontrol ettiğine ilişkin konularda öncekinden farklı bir şekillendirme yapılmalı. Fakat şu an bir şeyler çözüme kavuşturabileceğinden şüpheliyim. Bu tamamen imkansız ifadelerini kullandı.